İlknur Adalı karşımızda. Yanında da bir konuğu var. Onu dinleyeceğiz. Daha sonra biz Kaan Saltık'la beraber olacağız. Ona sorularımız olacak. İlknur, sendeyiz önce.
Didem Yılmaz, kaza önceki gün Diyarbakır'da meydana geldi. Siz de belirttiniz. Ölü sayısı yükseliyor, altıya yükseldi. E, L P G tankeri önce devrildi, ardından alev aldı ve o yol üzerinde bulunan yolcu otobüslerindeki yolcular da etkilendi, yaralananlar oldu. Peki kaza önlenebilir miydi? En ufak bir hatayı bile kabul etmeyen, bir facia neden, ola, neden olabilen L P G araçları nasıl kullanılmalı? İşte bunu soracağız. Yanımızda sürüş teknikleri uzmanı Ethem Genim var. Öncelikle hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
E, kaza nasıl oldu? İsterseniz ilk sorumuz size bu olsun. Nasıl meydana geldi? Kısaca burada da.
İlk önce şunu söylemekte yarar var. Bu kaza hani ucuz atlatıldı dediğimiz, Allah korusun dediğimiz kazalardan bir tanesi. Çünkü bakın e, şimdi arkada gördüğümüz araç tüm Avrupa'da e, tanker sürücülerine uygulanan bir eğitim aracı. E, ve sürücüler bu araçta devrilmenin ne olduğunu yaşayarak görüyorlar ve önlemlerini ona göre alıp araç kullanıyorlar. Ancak Türkiye'de bu eğitimi alan iki tane uluslararası firma var. Onun dışındakiler ne yazık ki e, ihtiyaç duymuyorlar ki çok önemli. Şimdi bu aracın içindeki sıvı sıvılaştırılmış L P G var ve bu gaz açığa çıktığında iki yüz yetmiş kat bir etkiye sahip olabilecek güçte adeta bir napalm bombası atılmış gibi etki yaratabilir. Bu kaza orada olmayıp da şehir içinde olsaydı e, sonuçlarını düşünmek bile istemiyorum.
Ne olurdu bilanço?
Yani uçak düşmüş bir kaza neticesinde ne kadar can kaybı olursa aynısı gerçekleşebilirdi.
Peki en ufak bir hata bile kabul etmez demiştiniz. Facia neden olur dediniz. Nasıl kullanılmalı L P G tankerleri? Sürücüler neye dikkat etmeli?
Şimdi tabii bu araçlar daha düşük hızlarda, yani elli kilometreye geçmeyecek hızlarda kullanılmalı. Ancak bu kazaya baktığımızda e, sabaha karşı olan bir kaza ve e, sürücü uykusuz olabilir, yorgun olabilir. Bunlar şu an sadece varsayımlar. Çünkü bundan önce gerçekleşen kazalara baktığımızda uykusuzluk, uykusuzluk ve yorgunluk birinci planda yer alıyor. Ancak dediğim gibi e, daha farklı önlemler, yani sürücülerin eğitilmesi şart. E sınıfı ehliyeti olan herkes, ki biz bu E sınıfı e, ehliyeti nasıl verildiğini biliyoruz. Otobüste kullanabiliyor, e, tehlikeli madde de kullanabiliyor. Dolayısıyla burada e, Ulaştırma Bakanlığımızın üzerine çok büyük görevler düşüyor. Çünkü çok güzel bir şey oluşturdular. E, bu şeyde e, karayolu tehlikeli madde taşımacılığıyla ilgili bir genel müdürlük kuruldu. Bu genel müdürlük bu tür firmalara sürücülerin eğitim alması yönünde iş sağlığı güvenliği yasası çerçevesinde bir program getirmeli ve bu sürücüler gelip burada bunu yaşayarak görmeliler.
Peki denetimler yeterli mi? Avrupa'daki durum nedir? Bizdeki durum nedir?
Şimdi tabii Avrupa'da insan hakları hep ön planda. Yani orada önemli olan insanların e, sağlıklı yaşaması ve kazalarda hayatını kaybetmemesi. Ancak burada e, Sayın Başbakanımızın da bir genelgesi var kazaların önlenmesi adına. İşte bu eğitimi alan sürücüler e, daha az kaza yapma şansı var çünkü riskleri görüyor. E, dolayısıyla bu yönde yapılması gereken şey bakanlığımızın Bu tür firmalara eğitim mecburiyeti getirmesidir.
Hı hı. Peki sürücülerin dikkat etmesi gereken en önemli nokta nedir L P G tankeri kullanan özellikle?
E, bir kere yorgun olmayacaklar, e, şeye e, çalışma saatlerine uygun davranacaklar e, ve diğer araçlarda bu araçlara elli metreden fazla yaklaşmayacak. Zaten bu biliyorsunuz Karayolu Trafik Kanunu'nda da madde olarak yer almıştır. elli metreden fazla yaklaşılması tehlikeli ve yasaktır.
Hı hı.
Sürücüler de acele etmeyecekler ve bu araçlar e, dediğim gibi bir yerden bir yere giderken tüm trafik kurallarına uyacaklar. Araçların teknik donanımları da tabii ki yerinde olacak ama burada sürücü faktörünü unutmamak gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Diyarbakır'daki L P G tankeri neden olduğu kazayı konuştuk. Genim bir kez daha hatırlattı. Sürücülerin, özellikle L P G tankeri kullanacak olan sürücülerin özel eğitimden geçmesi gerektiğini vurguladı Didem Yılmaz.
Peki İlknur Adalı'ya çok teşekkür ediyorum.